Hoş geldiniz ki ne derse desin.
Haydi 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 haydi.
Hadi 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 hadi.
Sesim ince çıkınca titriyor. Kalın çıkınca da böyle bir ayı sesi gibi çıkıyor. En iyisi ben şarkı söylemeyeyim bir daha. Hey, hoş geldiniz. Bugün acılı mukbang günü. <laughs> Domatesli mukbang günü.
Acılı mukbang mı?
Acı koydun mu içine?
Ne domatesli mi?
<laughs> Ne kız bu? Elim acıdı.
Ya hayır, domatesli mukbang ne, acılı mukbang ne? Noodle bu, noodle.
Ha, acılı mukbang günü. <laughs> Noodle'ı söylemiyorum, o kadar alıştık ki.
Bu?
Var ya, aşağı yazarsanız hep aynı şeyleri yiyorsun. Aşağı yazmak yok yemin ederim. Ya karantinadayız yahu, yiyecek değişik bir şey. Biz kendimize karnımızı doyurmaya yemek zor buluyoruz. Siz yazıyorsunuz ki aşağı değişik bir şey ye. Elimizden geldiğince değişik şeyler yapmaya çalışıyoruz. Lütfen videoyu durdurun ve like atın.
Hadi bir, iki, üç. Evet ya.
Attığınız için teşekkür ederim. Başlıyorum. <laughs> Bakın sıcacık. Ay ben başlıyorum. Senin var mı? Yokmuş. Boş ver.
<laughs>
Hmm. Cicim kusura bakma ama ben bugün sana noodle vermek istemiyorum.
Ben yanıma elma suyu aldım. Elma suyunu doldurup doldurup içeceğim.
Ver elma suyunu. Ver elma suyunu.
Niye?
Vereceksin, benim o.
<laughs> Ya defol ya.
Ver, önce onun ne kadar koyduğunu göstereceğim. Ben bugün civcive kışkırtma yapacağım. <laughs>
İçtim, hayır yapmayacaksın öyle bir şey.
Çünkü ben artık Enes Batur falan. <laughs> Ver. Elma suyunu ver ki bu kız acı bu.
Ha?
Acı bu. Hani acı değildi?
Ya ekstrem acılı dedim. Beni dinliyorsun acaba?
Bak beni kızdırma, zaten asabım bozuk.
<laughs> Niye asabım bozuldu?
Bilmiyorum, bugün asabım bozuk işte. Benim hallerim olamaz mı? Ben bir kızım, farkında mısın?
Senin hallerin ne zaman üstünden gidiyor ki Beste? Hep bir kızgınlık, hep bir somurtkanlık hali. Ay yeni aldığımız şeyini göster.
Ya gösterme ya. Her videoda bir şey gösteriyorsun. Ya gösterme diyorum. Bak vallahi gösterme.
<laughs> Beste, panter misin?
Her videoda bir şey gösteriyorsun. Panterim, aslanım, kaplanım. Bundan sonra ne?
Biz bunu tırnak şeylere e,
Cecu yemin ederim sanki videomu trollemek için akşam yatıyorsun, dua ediyorsun, ben yarın Beste'nin videosunu trolleyeceğim. Bu ne ya? Biraz büyü artık, olgunlaş.
ben zaten olgun bir kızım.
Ne olgunu ya? Sen çocuksun, herkes sana aşağıda ne yazıyor biliyor musun?
Ya
Bebek civciv, bebek civciv.
kim yazıyorsa onların kendisi bebektir.
Hı. Egoist seni. Vallahi hiçbir şey yazın siz civciv ve civcivin umrunda bile olmaz. Civciv var ya böyle üzülüyor numarası yapıyor.
Bana noodle koyar mısın?
Koymam ben. Ay koyarım, ver. Tamam. Aşağıda senin yüzünden ben linç yiyorum. Alsana kendine de yapsana ayrı. Yok. İlla benim tabağımdan.
Ne yapayım Beste? Evde iki tane iki paket
Ver şu tavayı. Sen bugün benim kölemsin, tamam mı?
kirli tavada yiyorum zaten farkındaysan.
Aman. E git kendine tabak al. Sanki orada tabak yok.
E, pislenir diye çıkartmadım.
Al lan, bu kadar yeter. Sonra ge- tekrar gel yalvar.
Bir tane de sosis koy.
Sonra tekrar yalvar. Önce onu ye, sonra yalvarırsın.
Bir tane de sosis koy.
Majesteleri de bana.
<laughs>
De. Elimi öp.
Öp elimi. Hemen. Üç. İki. <laughs> Senin ağzına. Al tamam neyse. Görüyor musunuz? Bu kız hep böyle şiddete meyilli.
Ya bu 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 salak Beste'ye az önce dedim ki Beste dedim tabağın içine doldurmadan ye tamam mı kanka dedim.
Hep bana vuran. Hmm.
Hmm.
Sus.
Ne kadar acı.
Hmm.
Çok ekstrem acıydı.
Hmm. Allah seni ne yapsın? Zaten boğazım yanıyor şu an.
Yanında yoğurt getirdim yiyemezsin diye.
Minicik yoğurt koymuşum. Ben sen miyim? Ağzın çemçük ağızlı.
Hmm.
Allah'ını seversen almış elma suyunu da sanki sadece kendine özel.
Ama
Bu civciv hep böyle ya. Her videoda illa yok bir lolünü gösterirsin. Neydi o göstereceğin şey? Tırnak sticker'ı. Kimin ne umrunda şimdi bu? Hı? İnsanlar senin tırnak sticker'ın için mi geliyor buraya? Benim güzelliğim, benim mukbangım için geliyor.
insanlar beni sevdikleri için de geliyorlar.
Hmm. Hmm.
Hmm. Beste sen bugün çok gıcıksın. <laughs>
Civciv. Dur.
Ne? Böyle <clears throat> bak Beste nasıl duyuldum biliyor musun?
Civciv. Bak taktiklerim beni hiç umur, umurumda bile değil.
İyi ben de o zaman senin bütün noodle'ını şuradan alırım.
Bir gün var ya, sen sanıyor musun ki dur. La bak döverim seni çocuk. Hepsini aldın la. Tavanı getir yere dökeceğim. Vallahi kafandan saçından tutarım temizletirim yeri sana.
Aa! O zaman bir tane koy.
Ağzım yanıyor bir dur da yoğurt yiyeyim. Majesteleri de. De.
Koymuyorsan ben kendime poğaça almaya gidiyorum.
Kraliçem. O poğaçalar benim.
Ee.
Cici dün poğaça yaptı da story'imden. Nerede Beste Kartal'dan görenler.
E ne oldu, takipçilerine dönünce birden çok tatlı bir kız oluyorsun.
Kız ben takipçilerimi seviyorum. Sen beni bu karantina günlerinde yıldırdın.
Ben? Ya koy hadi noodle.
Görüyorsun değil mi?
<laughs> Ya Beste, hayır.
Videomda bundan sonra bağırmayacaksın.
Bağıracağım.
Bağırsan senin saçını başını yolarım.
Kapatırım kameranı. Kameranı kapatırım. Kalkar kendin açarsın.
He. Senin saçını başını yolarım.
Kalkar kendin açarsın. Kapatırım kameranı.
Ben kalkarsam buradan sen ağlarsın.
Yapayım mı?
Ben kalkarsam ağlarsın. Bak yemin ederim ağlarsın.
Ben niye ağlayayım?
Vururum.
Beste bak kafana atarım bunu.
Vururum. Ben de sana vururum.
Bunu yemin ederim kafana atarım.
Noodle istiyor musun?
İstiyorum.
Kraliçemden.
Demeyeceğim.
Ben, ben insanların kraliçesiyim. Sen sen nesin biliyor musun? Altına s*** civciv. Hiç yani hiç kız büyümemiş ki. Kız yirmi yaşında değil ki.
Ben noodle hayır. Ben bir şey Ben bir şey
Hemen küseceğim mi? Sana videonun başında ne dedim? Kışkırtma yapıyorum dedim. Gel buraya Allah seni ne yapsın? O zaman ben askerlik anılarımı <laughs> anlatıyorum.
Kışkırtma ne ya? Ne kadar? Aa, çok komik. Enes Batur fanları hemen <laughs> abone olun Beste'ye çünkü çünkü aynı kalitede video çekiyorlar.
Hadi al. Hadi al noodle al.
Aynı kitleye hitap ediyorsun nedense.
İnsanlar karantinada sıkıldı ve senin kışkırmanı <laughs> istiyor.
Getir tavayı.
Neden?
Ay.
Tamam.
Bu ne azıcık? Azıcık mı yiyeceksin?
Ya koyamıyorsun zaten, Allah aşkına kendin ye.
Gel kendini koy o zaman.
Allah aşkına kendin ye.
Senin yüzünden, bu gerçek bir kavga. Senin yüzünden aşağıda ben linç yiyorum. Yok ben ne yapıyormuşum biliyor musun? Sana koyarken içim içime yiyormuş. Gözlerimden de bu görünüyormuş. Ya ben mal mıyım ama ben neyim ya? Ben hayvan mıyım acaba?
Arkadaşlar bunu yazanları tebrik ediyorum. Gerçek bir tespit ustasısınız. <laughs>
Kışkırtmadan önce civciv bana yapıyor. <laughs>
Bana da sosis koy yeter. Ay ne kadar çok ye. Oo Beste çok acı.
Acı diyorum sana sabahtan beri.
Hayır bana çok acı yeri denk geldi.
Al yoğurt.
Aa Beste çok acı.
Gel.
Beste çok acı geldi bana.
Hmm. Harika. Sen küçükken hiç...
Arkadaşlar ben arkada gerçekten mülteci gibi gülüyorum.
<laughs>
<laughs> Yemin ederim kendime. Ne söyle.
Sen küçükken hiç asker çocuğu arkadaşın oldu mu? Babası asker oldu.
Oldu.
Peki o da benim gibi miydi? Sence ortak özellikleri var mı? Diyormuş ya. Evet, hepsinin psikolojisi bozuk.
Yok senin gibi değil de hava atıyordu. İşte askeriyeye gidiyorum. Orada Magnum'u biz iki buçuk T L'ye alıyoruz. Yok orada böyle asker abiler bizimle oyun oynuyorlar.
Evet öyleydi. Sen de şey yapıyor muydun? Canın istiyor muydu böyle ben de olsaydım keşke falan istiyor muydun?
Yo istemiyorum.
Hadi beni biraz götümü kaldır.
Ya benim daha,
Ya benim çocukluğum orada geçti, tamam mı? Oranın hiçbir olayı yok. Eğer siz de küçükken böyle gelip sabah atıyorlarsa ben hiç atmadım çünkü.
daha önce asker çocuğu arkadaşlarım oldu. Hepsi böyle iki cümlesinden biri babam asker olduğu için, babam asker olduğu için. Mesela Beste de sürekli babam asker olduğu için diyor. Yani ha?
Ben olsa olur muyum? Ben, ben videolarda kaç kere dedim.
Ya videolarda dememiş olabilir ama gerçek hayatta kimle tanışsa babasının asker olduğunu sanır.
Babam asker olduğu için. Yemin ederim ben demiyorum bunu civciv diyor. <laughs> Yemin ederim ben demiyorum ama civciv diyor ki evet Beste'nin babası da subay olduğu için biliyoruz.
E Beste ne yapayım? Beste salak gibi insanlarla konuşurken şey yapıyor böyle. Of. Yani kim,
Ben insanları takmıyorum ya.
kimseyi beğenmiyor yani.
Ya umurumda bile değiller. Evet ben kimseye ben...
Ya
İnşallah aşağıda senin <laughs>
İyi. Şimdi noodle'ına bir parfüm sıkılıyor.
Bak hayır. Bak gerçekten seni döverim. Bu sefer seni yemin ederim ki döverim civciv.
Sıkacağım.
Hayır. Bir de Dalin ya. Allah'ını seversen git ya.
Ye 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 ye.
Uyuz kız. Uyuz. Uyuz.
Ya tamam sen çok yedin, onu da bana ver artık. Ya bu noodle niye az oldu? Bir bana cevap ver.
Kaç paket bu?
İki.
Üç paket yapmıyor mu normalde?
İki yapıyorum.
Hayır yandım yandım.
Aa yok.
Üç yapıyorsun.
Evet üç yapıyorum.
Hiç yoğurtlu sosis yediniz mi?
Ya niye yoğurtlu yiyorsun Allah'ın belası, yeter ya.
Ağzım yandı.
<laughs> O zaman sosis yeme, yoğurt ye. İğrenç iğrenç şeyler yapma.
Ama sosis de yemek istiyorum.
Ya bak biz senin lanet damak zevkini kameranın önünde görmek için bu videoyu tıklayıp bir de bu videoyu like atmıyoruz. Biz bu yüzden senin koyduğun saçma reklamlara katlanmıyoruz.
Damak zevkim harikadır.
Biz burada bizim kölemiz gibi otur, bizim istediğimiz yemekleri ye ve bizim canımızı çektir. Biz kendimiz yemek yerken kendimizi yalnız hissetmeyelim diye seni izliyoruz.
Aşk olsun, ben o kadar bir mal mıyım ya?
O yüzden videona like atıyoruz, o yüzden seni izliyoruz, o yüzden senin yetmiş bin abonen var. Bu insanların hepsi bu yüzden burada. Yoksa kimse senin kara kaşına, kara gözüne, kıvırcık saçına, ince beline, kızıl saçına gelmiyor.
<laughs> Alper çok teşekkür ederim.
<laughs>
Çok teşekkür ederim. Sen var ya, harika bir kankasın. Çok özür dilerim kışkırtma yaptığım için. Seni çok seviyorum aşkım. Mua, mua. Al bunların hepsi senin olsun. <laughs> İyi biri bana iltifat edince.
Teşekkürler.
<laughs> Ya elin neye? Tabağı ağzına sokuyor ya. Ya siz civciv çok kibar falan zannediyorsunuz ama ben ondan daha kibarım, yemin ederim bak.
Beste şimdi şunu izle.
Hı. <laughs> Oyu. Kırmızı rujlu kız yiyişi yapacağım. Dur ağzımdaki her şey bitsin de. Mideleri bulanır kalkar giderler. Senin yapacağın role sok. <laughs> Aa civciv ne çıktı? Hayır ne çıktı?
Avuç turşusu, avuç turşusu.
Allah aşkım. Hani biz bu kadarcık mı yedik?
Beste.
Acı acı. Vallahi çok acı. Ve turşunun da turşu da biraz acı. Siz söyleyin bize yani biz yani videolarda ne kışkırtma yap dediniz. Kışkırtma yaptım. Daha ne istiyorsanız onu aşağı yazın yani. O aşağıda yorum kısmı var. İstediğiniz her şeyi yazın diye. <coughs> Aa, böğrüm yandı böğrüm.
<laughs> Kızardın mı?
<laughs> Kız çok acı ya.
Kanka acıymış, gerçekten çok acı olmuş.
Ben öyle çok şovu seven bir insan olmadığım için hani şöyle kızlar da var. Daha diline değdirdi. Çok acı çok acı ölüyorum. Ben öyle bir kız olmadığım için beni biliyorsunuz. Kaya gibi kızım yani. Bana Allah çarp bir tane, ben de sana on katını çarparım.
Beste.
Kola içen mi?
Heh.
Gazı yok bu kolanın da. Kız doymadım.
İyi, kameranın önünde geğirip durmazsın. <laughs>
<laughs> Ko doymadım.
İyi, bizim poğaçalardan getireyim.
Poğaçalardan versene. Şimdi civcivin...
Ya benim burada hayatta kalma savaşım sence de çok komik değil mi ya?
<laughs> Valla çok ne yapıyor? Bir tava kucağında, elinde şu. Kenardan kendine sürekli elma suyu koyuyor. Yazık ya kız adam. Canlarım, bunların hepsi şakaydı. Beni linç etmeyin aşağıda. Yani ben civciv her videoda veriyorum. Ve vermesem de civciv arkada yiyor. Birisi demiş ki T Denizli'de çektiğimiz e, neydi, hot dog mu vardı bir şey.
Kumru.
Ha, kumru. O kumrudan civcive verdim mi? Dedim verdim ayol. <laughs> Yani yuh yani nasıl içinde kalmışsa.
Hep burayı.
Sına. Keseceğim tabii ki. Ben mal mıyım kendi pislik şeyimi videoya koyayım.
<laughs> Gel.
İleride evleneceğim.
Elma suyumu verir misin?
Çocuklarım olacak benim, farkındasın.
O yüzden yani. Yoksa hiç evleneceğini insan.
Yok vallahi.
Aa, bizim yaptığımız şey.
Ben yoğurdum hamurunu.
Niye bir tane usam havada kendi kendine <laughs> duruyor boşlukta?
Hmm. Çok güzel. Ay ölüyorum, çok güzel. Tadı o kadar güzel ki on beş tane daha yerim ya. Şu an, şu an. Hiç tatlımız yok mu? Yok.
Ya ne istiyorsun şu an?
Bundan sonra tatlı yemek istiyorum. Hmm. Kız beni ne kadar seviyor. Hadi insanlara söyle, onlar da duysun.
Sümüğüm aktı.
Ya sus! Güvercinler kakalasın seni, iyi mi?
<laughs> Niye bana bu kadar gözüyor? <laughs> Bak ben böyle yedim.
Nasıl yaptın ama? Valla bebek gibisin. Bir noodle yedin, ağzın her yere salça ya.
Beste.
Hmm. Hmm.
Biz de sende şey challenge yapalım mı? Kıyafet değiştirme.
Nasıl yapacağız onu? Ben buraya oturuyorum, yemek yiyorum farkındaysan.
Yakın TikTok'ta yapıyorlar ya.
TikTok mu çekeceğiz?
TikTok'ta seni takip etsinler.
TikTok'ta beni takip edin şu anlık. Adım Best Mukbang. <laughs> Ben bir anlık şeye geldim. <laughs> Kullanıcı adımı değiştirdim. Ego'ya geldim. Yeni adımı da paylaşırım. Şu an Best Mukbang. Yani İngilizce biliyorsunuz Best. B E S T M U K B A N G.
<laughs> Aklıma Bartu bendeki kalmayı.
Ben gidiyorum artık. Videoya like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.
Elma sularının üretildiği fabrikayı merak ediyorum.
Yazıyordur altında.
Hayır ya, içini.
Ne yapacaksın? Ne, ne olabilir ki?
Böyle bir tane yer vardı.
Ben sana anlatayım tamam. Bir tane kazan var kocaman. Bir sürü elma var ama elmaların hepsi çürük. Hepsi kurtlu. Hepsi iğrenç böyle.
Hayır.
Satılmayan elmaları almışlar. Yemin ederim ki böyle. Çürük çarık tarladan onları almışlar beleş fiyata. Hepsini karıştırıyorlar. İçine şekeri basıyorlar. Gıda boyasını basıyorlar.
Hayır, bunda şeker ilavesiz gıda boyası da yok.
Tamam. O çürük çarık elmalar daha tatlı olduğu için şekere gerek yok. Hepsini karıştırıyorlar, karıştırıyorlar. Püresini çöpe atıyor. Onu da çöpe atmıyorlardı kesin. Kurabiyenin içine falan kullanıyorlardır. O duruyor kenarda başka bir şey için. Bu da suyu al iç.
Yüzde yüz elma suyu.
Tam yüzde yüz elma suyu.
Beste.
Ama kurtlu.
Ben oraya gidip böyle ne yapmak istiyorum biliyor musun?
Hı.
O akan elma suyu çeşmesine ağzımı dayamak istiyorum.
İnşallah bir gün çok ünlü bir YouTuber olursam ben seni elma suyu fabrikasına götürüp oraya ağzını dayattıracağım. <laughs> Evet.
Gerçekten mi? Biz de sizleri çok severiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Biz şimdi kahve içmeye gidiyoruz.
Şunlar yirmi yaşından küçük değil. Aha. Ver lan telefonu, şikayet edeceğim yemin ederim. Yeter ya. Bu kız çıkamıyor, eve tıkıldı ya.
Biz de ben bir sonraki videoda görüşmek üzere. Biz şimdi kahve içmeye gidiyoruz. Lütfen videomuzu durdur dediğimiz yerde durdurup like atın. Eğer ki like attıysanız sizleri çok çok öpüyoruz. Bir önceki videomuzda ojeyi bilenler olmuş. Cupcake olduğunu.
Evet, ilk üçünü aldık.
Screenshot'ını aldık.
Emin olun ki aldık yani.
Onlarla iletişime geçeceğiz ve biz size çok bir sonraki videoda ne yememizi istiyorsanız lütfen aşağıda yorumlara yazın. Çünkü biz artık yiyecek bir şey bulamıyoruz.
Bulamıyoruz abi. Siz yardımcı olun, Allah rızası için bize yardımcı olun. Ama evde yapılacak ve ev yemekleri değil, çünkü onları istiyorsunuz istiyorsunuz sonra da izlemiyorsunuz. <laughs> İzlenmiyor onlar.
<laughs> Bir de bir de tatlı değil.
Tatlı tatlı da izlemiyorsunuz. Kaç kere yaptık.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.
<coughs>